30 dakikadan herkese merhaba efendim. İyi haftalar dileyelim. Akışımız yine dop dolu ama önce Çağlar'ın gündemini alacağız. Araştırmada bizleri bekliyor.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.
Çağlar hoş geldin. İyi haftalar tekrardan. Bu hafta bizim yoğun gündemimiz yine Merkez Bankası Başkanı'nın mesajları ve elbette Merkez Bankası kararı olacak. Bizim içeride görünümümüz nasıl ve küresel piyasalar haftaya nasıl başladı?
Gözde merhaba. Senin de vurguladığın gibi yılın son Merkez Bankası kararını bekliyoruz. Bu noktada da Borsa İstanbul'da özellikle bu sabahtan itibaren bolca konuştuk. BIST 100 endekste 8000 puanı gözetir vaziyetteyiz. Kurda da 29.05 seviyelerinde hafta başladı. Ama geçtiğimiz hafta Merkez Bankaları haftasıydı dünya için. 3 büyük Merkez Bankası'nın kararlarını ve Merkez Bankası yönetimlerinin metinlerini, söylemlerini takip ettik. Dünyaya nasıl başlıyoruz? Bir gündemle başlıyoruz, onu anlatacağız. Şunu söyleyeyim öncelikle, 2022'nin sonuna benzer biçimde hisse senedi volatilitesinin düşük olduğu bir yıl. Hatta başlıkta da ettiğimiz üzere yıl sonu, daha doğrusu yıl değil, 2022'nin sonundan da sakin giriyoruz Gözde. Salgında biz korku eşik değeri olan 25'in üzerine ve salgın sonrasında da belki 2021'de enflasyonu yeni konuşmaya başladığımızda dalgalı da olsa 15-20 bandına ama 2022'de özellikle çok yüksek dalga boylarına alıştığımız VIX endişe endeksinde şurada görüleceği üzere 13 değerinin altındayız. Hatta 12'lere yakınsadığımız dönemler de oldu. Bu da salgının hayatımıza girdiği 2020'lerden önceki hisse senedi volatilitesine işaret ediyor. Zaten grafiği de öyle açsak çok anlamsız kalacak. Buradaki dalga boylarına baktığımızda hisse senedi piyasasındaki sakinliğin boyutunu yıl sonu itibariyle gösteren bir unsur. Bir tane de anekdotumuz var Gözde. Sene boyu hatta 2 yıldır bilhassa Uzak Asya ve Çin hisse senedi ve unsurlarının negatif ayrışmasından söz ediyorduk. Artık yavaş yavaş bu yılın tahlilini yaptığımız için kazandıranlara bakmak istedik bu kez de. PDD, Miniso ve Lenovo'nun şurada görmüş olduğumuz kaybettiren CSI ve Nasdaq Golden Dragon endeksine oranla yukarı yöndeki değişimleri ki bu yıl içerisinde hem PDD'yi Jack Ma özelinde ve Çin'in devleri özelinde konuşmuştuk. Hem de Miniso'nun sene boyunca özellikle yılın sonunda öne çıktığı anları takip etmiştik ama yılın sonuna da kabaca %50'ler 75'ler arasında yukarı yöndeki değişimleriyle giriyorlar. Bakalım bölge unsurlarının kaderi 2024'te değişecek mi? Yine pozitif ayrışanları yoksa bu sefer negatif ayrışan pozitif ayrışmanın içerisinde unsurları mı konuşacağız? Hep beraber izleyip göreceğiz.
Çağlar, çok teşekkürler aktardıkların için.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sundu.
Evet, şimdi stüdyomuzda Arabunu.com kurucu CEO'su Serkan Koç bizlerle. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii bir fiyat karşılaştırma platformu ve Kasım ayını da geride bırakmıştık. Aslında bol bol tabii konuştuk ama yılı kapatıyoruz. Biraz böyle yıl genelinde de yine değerlendirmeleri yapacağız. Bu arada Almanya'da İFO İş İklim Endeksi de açıklandı. Aralık'ta 86.4 oldu. Görünümdeki bozulma da devam ediyor diyelim. Almanya zaten teknik resesyonda sürekli altını çiziyoruz. Şimdi özellikle tabii e-ticaret tarafı pandemi sonrasında çok fazla büyüme gösteren alanlardandı. Aslında 2023 geneline bakınca da görece yine canlı bir yıl geçirdik. Çünkü hem seçimlere kadar süreçte zaten faizler düşüktü. Görece işte kur hareketi çok kısıtlanmıştı. Dolayısıyla sürekli talepler öne çekiliyor dedik, talepler öne çekiliyor dedik ama bu algının da aslında yıl sonuna geldiğimizde hala çok kırılamadığını biraz anlıyoruz e-ticaret tarafında. Ne dersiniz, oradan başlayalım.
Geçen seneye göre büyüme rakamları hala var. Adetsel olarak büyümeye bakıyoruz biz tabii ki. Trendyol açıklanan rakamlar için söylüyorum. 1 milyar ziyaretçisi varmış. Geçen sene, bu sene 1.4 milyar ziyaretçi aldı. Ve satış oranı da gene aynı oranda arttı. 70 milyondan 100 milyon adet satışa ulaştı. Bir büyüme var. Bunu tabii ki ekonomiyi soğutmak için kredi kartlarının taksitlendirmesini düşürdüler, faizler yükseldi. Ama şimdi al sonra öde diye bir kurgu var. Dünyada da çok yaygın, buy now pay later diye söyleniyor. Bu devreye girdi ve tabii ki tüketiciler bunu çok ciddi bir şekilde kullandı. Neden? Yılbaşında %50 zam alacaklar, %40, %50 zam alacaklar. İleride yapacakları alışverişleri hemen bugünden yapıp o fiyat artışlarını maruz kalmak istemiyorlar. Dolayısıyla ileride yapılacak alışverişin öne çekilmesi gene söz konusu ve rakamlar da hızla büyümeye devam ediyor sistemde.
Kasım ayı kampanyaları da cazipti aslında, değil mi? Pek çok firmada, markada, üründe. Dolayısıyla da hazır bu kampanyalarda varken dediğiniz gibi yeni zamlara maruz kalmamak adına orada da oldukça hareketli bir aslında perakende tarafında belki %100 yansıması o kadar sert hissedilmemiş olabilir ama e-ticaret tarafı biraz daha ayrıştı. Kasım ayı özelinde mesela nasıl bir hacimden bahsediyoruz? Kampanyalar ne kadar destekledi mesela?
Kampanyalar şöyle, fiyat artışına rağmen kampanyalar söz konusu. Yani bir ay sonra alacağınız fiyat %20-30 pahalı olabilir. O anda %15-20 indirimle almanız mümkün ve insanlar onu değerlendiriyorlar. Dediğim gibi Trendyol açıkladı rakamlarını, 1.4 katına çıktı.
Hepsi burada aynı rakamda kaldı. Onda bir büyüme söz konusu değil ama pazarın geneline baktığımızda, nabzını ölçtüğümüzde gene adetsel olarak artışlar söz konusu. E-ticaret toplam perakendenin %17'siydi. Şu anda tekrardan %20 seviyelerine ulaşmış durumda. Dünya tabii tamamen farklı bir noktada. Dünya farklı bir yere gidiyor. Özellikle Trendyol, yurt içindeki elektronik ticaret yasasının getirdiği reklam yapmama, ondan sonra belli bir tutarın üzerindeki cirolarda lisans bedeli ödeme gibi zorluklardan dolayı yurt dışına açıldı. Bunu da çok güzel yaptı Türkiye için. Biliyorsunuz tekstil sektörü çok çok sıkıntıda. Artık üretim yapamaz, fiyat rekabetine giremez hale geldiler. Yılbaşındaki zamlarla beraber daha da rekabette problem yaşayacaklar. Trendyol Orta Doğu'ya, Azerbaycan'a ve Avrupa'ya buradaki ürünlerinizi otomatik olarak çevirerek tek bir tuşla yurt dışına açmanızı sağlayan bir platform yaptı.
E-ihracatta bu bir atılım diyorsunuz. Peki nasıl destekleniyor markalar, kurumlar özellikle burada?
İnanılmaz. Büyük avantajlar sunuluyor. Mesela kargo maliyetleri aynı. Türkiye'de nasıl bir kargo gönderiyorsanız oraya da göndermenin maliyeti aynı.
Bu da bayağı ciddi bir...
İnanılmaz. Tabii ki pazara giriş stratejisi.
Evet.
Yarın bunun böyle olmayacağı nettir ama çok hızlı büyüyorlar.
Doğru.
Toplam satışlarının %10'unu o kanalla yaptılar. Bu da çok değerli bir şey. Özellikle Arabistan'da bu seneki hedefleri geçen senenin 10 katına çıkmak, 2024 hedefleri.
Hı hı.
Bu da e-ihracat yapmak isteyen ve direkt olarak ürünlerini diğer pazarlara ulaştırmak isteyen tekstil üreticileri, kozmetik üreticileri gibi üreticilerimize çok büyük bir kanal olarak açıyor.
Tekstilde içeride daralma var zaten.
Kesinlikle.
Değil mi? Maliye Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de özellikle üreticilere yeni ihracat pazarları bulun demişken aslında çok kıymetli bir nokta bu.
Kesinlikle.
Dolayısıyla değerlendirmesi gerekir diye düşünüyorum. Hangi bölgelere demiştiniz? Onun bir de altını çizelim.
Arabistan'da Birleşik Arap, yani Arap coğrafyasında Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Katar'da şu anda var.
Hı hı.
3 tane daha ülke açacaklarını biliyorum. Avrupa'da, Almanya'da merkez yaptılar ama Doğu Avrupa'ya da yine yeni yılla beraber açılacaklar. Azerbaycan onların kalesidir. %70-80 onlar satış yapar Türkiye'den. Orayı da daha hızlı teslimatla daha da arttırmayı istiyorlar.
Evet. Burada o zaman fiyat rekabet avantajı, aslında hani Trendyol'daki büyümeden bahsediyorsunuz ya, daha önde gidiyor diyebilir miyiz burada avantaj olarak? Çünkü insanlar mesela neye göre alışveriş yapıyor?
Evet, evet.
Şu anda en çok tercih ettikleri unsur ilk etapta yine fiyattır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. 3 tane temel unsur var. Bir tanesi fiyat, ikincisi selection dediğimiz ürün çeşitliliği, üçüncüsü de hızlı teslimat.
Hı hı.
Bugün artık ertesi gün maksimumda teslimat gerçekleşiyor. Bazen aynı gün bile teslimat.
Kargo 3 gün falan gelmiyorsa zaten insanlar artık Nasıl olabilir böyle bir şey?
Bir problem vardır.
Herhangi bir yani e-ticaret sitesinden bahsediyorum. Şahsen geçen başıma geldi. Allah Allah nasıl 3 günde gelmez falan diye böyle insan şaşırıyor.
Aynen öyle. Hızlı teslimat arttıkça artık perakendenin, yüz yüze perakendenin de hacmi buraya kaymaya devam edecek ve e-ticaret kaçınılmaz olarak büyüyecek.
Hı hı. Evet, dünyadaki dönüşümden de bahsedelim. Çünkü şimdi sadece e-ticaret siteleri değil, artık bizim alıştığımız sosyal medya mecralarında da artık ciddi anlamda satış yapılıyor.
Kesinlikle.
Ve orada mesela hangi unsurlar ön plana çıkacak? Markalar, özellikle tabii bizim o hep borsa tarafında konuştuğumuz Amerika'daki dev şirketler nerelere yatırım yapıyor mesela? Çünkü önümüzdeki dönemde bizdeki e-ticaret siteleri de buraları takip etmek zorunda kalacak.
Kesinlikle. TikTok inanılmaz bir bomba bıraktı ortaya tabiri caizse. Arabistan'da mesela piyasayı disrupt etti. Google konuşulmuyor, Meta konuşulmuyor. TikTok üzerinden alışveriş özelliğini açtı ve orayı domine etmeye başladı. Yine dünyada da bu şekilde gelişiyor. Endonezya mesela yasakladı TikTok'un çok alışveriş özelliğini.
Ciddi bir Z kuşağı var orada.
Kesinlikle. Ve şunu yaptılar. Oradaki bir e-ticaret sitesini 1,5 milyar dolar değerlemeyle satın alıyorlar şu anda ki pazara o şekilde girsinler.
Evet.
Dediğiniz çok doğru. Z kuşağı artık markaların geleceğini belirlemeye başladı.
Hı hı. Peki.
Tabii ki Z kuşağının en sevdiği şey video. Video içerik.
Kısa videolar.
Evet, oradan da satış gerçekleşiyor.
Evet. Peki. Burada rekabet kızışacak diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdiden iyi bir yıl olması dileğiyle diyelim ve BloombergHT Tüketici Güven Endeksini bir kez daha hatırlatalım. Aralıkta bir yükseliş var. İzliyoruz.
BloombergHT Tüketici Güven Ön Endeksi Aralık ayında bir önceki ayın nihai endeksine göre %1.9 artarak 73.45 değerini aldı. Endeksin detaylarına bakıldığında tüketicinin kişisel mevcut durum algısında ve genel olarak geleceğe ilişkin beklentilerinde gerileme izlenirken, tüketim eğiliminde güçlü bir artış izlendi. Hayat pahalılığı ve ekonomideki yavaşlama eğiliminin mevcut durum algısı ve geleceğe ilişkin beklentileri olumsuz etkilediğini, fakat yıl sonu etkisi ve artacak vergiler nedeniyle tüketim eğilimi arttı. Bu çerçevede BloombergHT Tüketici Beklenti Ön Endeksi bir önceki aya göre %4.5 gerileyerek 71.35 değerini aldı. Diğer taraftan içinde bulunduğumuz dönemin dayanıklı tüketim mallarıyla otomobil ve konut alımı için uygunluğunu ölçmeye çalışan BloombergHT Tüketim Eğilimi Ön Endeksi ise %24.2 gibi güçlü bir oranda artarak 84.73'e yükseldi. Son 2 aydır artan kampanyalar, artacak vergi oranları ve enflasyonist beklentilerle iç talebin yükselme eğiliminde olduğu görüldü.
Lenovo Türkiye Genel Müdürü bugün stüdyomuzda Emre Hantaloğlu. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Biraz da bilişim sektörünü konuşalım.
Tabii ki.
2023 nasıl geçti? Hem dünyada hem bizde trendler nereye evriliyor? Sizden dinleyelim.
Tabii ki. Şöyle bir ufuk turu çizelim. Pandeminin de etkisiyle teknoloji, bilgi teknolojileri sektörü inanılmaz bir büyüme yaşadı. Son 4 seneyi %47 gibi çok ciddi bir dünya çapında bir büyümeyle kapattık. Bundan sonraki 4 sene de bir bu kadar daha %44'lük bir büyüme bekleniyor. Yani 2,5 trilyon dolarlık bir dünya piyasasından 3,6 trilyon dolarlık bir büyümeye doğru gidilecekmiş gibi gözüküyor. Tabii ilk pandemi etkisiyle daha çok donanım tarafında büyüme oldu. Fakat bundan sonra daha fazla yazılım, uygulamalar, bulut çözümleri, hizmet çözümleri şeklinde buralarda büyüme olacakmış gibi gözüküyor.
Biraz uzaktan çalışmanın da etkisi oldu herhalde, değil mi?
Ben muhakkak ki etkisi oldu.
Pandemi deyince.
Tabii ki uzaktan çalışma önce donanım anlamında bilgisayarların daha fazla satılmasına sebebiyet verdi.
Hı hı.
Tabii bu da güvenliği daha önemli kıldı. Geçtiğimiz sene 2023'e baktığımızda daha bitmedi ama yaklaşık bilgi teknoloji pazarının %4.4'lük bir büyüme ile kapatılacağı gözüküyor. 2024 senesinde de yaklaşık %8.6'lık bir büyüme öngörülüyor. Dediğim gibi bu özellikle önümüzdeki senedeki büyümeler yazılım tarafında, güvenlik yazılımı tarafında ve hizmetlerde de bulut hizmetleri tarafında ciddi büyümeler bekleniyor.
Hı hı.
Tabii ki bunu da altyapı donanım hizmetleri destekleyecek.
Evet.
Birkaç tane daha rakam vereyim, müsaade ederseniz daha iyi resmi çizelim.
Tabii.
Sunucu server pazarı dünyada, çünkü Türkiye ile de birazcık ilişkilendirmek istiyorum. %4 büyüdü 2023'te ve 2024'te de %12 büyüyecek. Türkiye'ye baktığımızda %23'lük bir büyüme var Türkiye'de. Bilgisayar pazarı çok ilginç. Dünyada tabii pandemi sırasında çok yükseldi. Pandemi sonrası bir düşüş yaşadı. Şimdi %14'lük bir düşüş varken Türkiye'de %38'lik bir büyüme var.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Bunu birkaç tane sebebi olduğunu düşünüyoruz. Birincisi tabii bunu bir de seçim ve maalesef deprem senesinde yaptığımız düşünülürse bir seçimden sonraki bir istikrar ortamının önemli olduğunu düşünüyoruz. İnsanlar birazcık daha önünü gördü. İkinci, tabii çok fazla nüfus akımı da var ülkemize. O önemli. Üçüncüsü, biz zaten birazcık gerideydik.
Bilgisayar kullanımı ya da teknoloji anlamında oranın açığının kapanması. Bir de tabii enflasyonist ortamda insanlar birazcık daha ürünleri almaya çalışıyorlar. Son dönemde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle öğrencilerin de bilgisayarlara daha kolay ulaşabilmesi, daha ucuz bir şekilde ulaşabilmesi de tabii bunu etkileyen, olumlu etkileyen faktörlerden biri oldu.
Cep telefonu 9500 liraya geçmeyen ve bilgisayar için 5500 liralık destek açıklanmıştı.
Evet.
Ne tip ürünlere mesela bu yönlendirdi? Özellikle o kitleyi ve genel olarak pazarda bir değişiklik var mı? Yani biraz daha böyle pahalı ürünlerden işte daha uygun ürünlere geçiş gibi geçtiğimiz senelerde görülmeyen. Sizin mesela ürün çeşitliliğinizi neye göre şekillendiriyorsunuz?
Şöyle anlatayım. Tabii o öğrencilerin belli bir giriş seviyesi ürünler daha fazla. Öğrencilerin de bütçelerine yönelik olduğu için onlarda daha fazla artış oldu. Kasım ayı ve tüm yılda baktığımızda oyun tarafında son kullanıcılarda Türkiye'de inanılmaz bir büyüklük, inanılmaz bir büyüme var. Çok ilginç bir veri vereyim. Avrupa'da oyun pazarı en yüksek olan ülke Türkiye. Şu anda biz oyun pazarı, bilgisayar oyun pazarı en büyük olan ülkeyiz Türkiye olarak. Ve yaklaşık bu yıl ilk 9 ayda %80'lik bir büyüme elde etti bu pazar. O nedenle oyun tutkunları birazcık daha teknoloji heveslisi ve süratle yeni çıkan ürünleri alıyorlar diye özetleyebiliriz.
Aslında bu çok çarpıcı bir veri bu arada.
Evet, çok çarpıcı bir veri.
Yani dünyada olmayan bir hızda Türkiye'de oyuna değil mi bir geçiş olmuş.
Evet,
Belki tabii genç nüfusun da etkisi vardır elbette ama neticede yine de çok yüksek bir rakamdan bahsediyoruz. Şimdi fiyatlardan bahsedelim mi? Sizin enflasyonunuz nasıl? Çünkü pandemi dönemi geride kaldığında biz en çok şunu konuşuyorduk.
evet,
Çip krizi yaşandı ama bu biraz işte duruldu. Elbette o dönem kıtlık yaşandığı dönemde işte fiyatlar böyle çok hızlı artıyordu. Bizde zaten kur etkisi malum, zaten o direkt olarak dövize endeksli bir sektör aslında.
evet.
Nasıl artışlar mesela bu yıl genelinde?
Yani şimdi biz tabii ülke olarak yıllardır bu sektörde çalışan insanlar olarak kurun artmasına çok alışkınız ve bunun yönetimine de çok alışkınız.
Yani son 5 senedir kanıksadık zaten.
Evet, şimdi biz kendi firmamız olarak, sektör olarak da biz teknolojiyle, Türkiye'nin teknolojiyle kalkınması gerektiğini ve bu şekilde kalkınacağına inanıyoruz.
Evet.
Bu çerçevede de teknoloji ürünlerini en uygun koşullarda, en uygun fiyatlarda olabildiğince fazla Türk insanına nasıl ulaştırabiliriz? Bunun derdindeyiz. Biz haftalık tüm fiyatlarımızı değerlendiriyoruz. Arttırmamız mı lazım, azaltmamız mı lazım, aynı mı bırakmamız lazım şeklinde.
Tabii ki bunlarda son kullanıcının talebi de doğrultusunda bir fiyatlarımızı oluşturuyoruz. Şu anda fiyatlarımızın ben çok rekabetçi olduğunu düşünüyorum. Bazı ürünlerdeki fiyatlar
Ya enflasyonun altında kaldığı artışlar diyebiliyor muyuz?
diyebiliriz. Yani biz Avrupa'dan zaten ucuzuz baktığınızda. Bazı kalemlerde Amerika'dan bile ucuz olduğumuz zamanlar oluyor. Tabii bunu Türk tüketicisi ne kadar biliyor, ne kadar takdir ediyor o ayrı bir konu ama buradaki ürünlerimiz çok rekabetçi bir şekilde pazara sunuluyor.
Evet.
Sadece bilgisayar değil, diğer server, storage olsun, yedekleme ürünleri, sunucu ürünleri olsun. Onlarda da Türkiye Avrupa'nın altında fiyatlarla ürünleri piyasaya sürülüyor.
Burada tabii teknoloji yatırımları devam edecektir önümüzdeki dönemde, öyle umuluyor.
Evet.
Biliyorsunuz işte şirketlere de özellikle belli başlı alanlarda destekler gelmeye devam ediyor. Sürdürülebilir yatırımlardan bahsetmek istiyorum. Önümüzdeki dönemde pazarın bu kadar büyümesini bekliyor musunuz? Mesela donanım dedik ama hep yazılım esas tabii oradaki mesele.
Evet. Ben şimdi şöyle bir geniş bir açıdan yaklaşayım.
Nasıl olabilir?
Yani Türkiye teknolojiyle nasıl kalkınır diye baktığımızda biz önce şöyle söyleyeyim. Biz dünyanın genelde %1'ini temsil ediyorduk. Son senelerde birazcık %0,5'a düştük. Ama bu senedeki toparlanma ve önümüzdeki senedeki toparlanmayla yine dünyanın %1'ini temsil edeceğimizi düşünüyorum. Yani işte dünya 2,5 trilyon dolarsa teknoloji, bilgi teknoloji pazarı, Türkiye'de de bu 2,5 milyar dolar seviyesindeydi. Bunun süratle bu seneyle birlikte artacağını düşünüyoruz. Şimdi Türkiye'nin teknolojiyle kalkınmasıyla ilgili TÜSİAD'ın ve TÜBİSAD'ın ikinci yüzyıla ilişkin bir kalkınma raporu var. Orada belirtilen dört önemli husus var. Öncelikle bizim KOBİ'lerimizin dijitalleşmesi olmazsa olmaz. KOBİ'lerimizi daha fazla teknolojiyle buluşturup onların verimliliğini arttırmamız lazım. Bu bir. İki, altyapı yatırımları ve onların verimliliğe dönüşmesi. Üçüncüsü, yatırımların, girişimcilerin daha iyi finans kaynaklarından yararlanması. En son olarak da insan kaynağımızın, insan kaynağı havuzumuzun devamlı beslenmesi ve kalitesinin artırılması. Bunlar olduğu sürece Türkiye teknolojiyle çok daha iyi bir şekilde kalkınacaktır.
Evet, önümüzdeki dönemde özellikle belki de oyun pazarı başta olmak üzere teknoloji tarafında yatırımların sürmesiyle hem yazılım hem donanım buradaki büyümenin sürmesi bekleniyor diyelim.
Evet.
O zaman 2024 için karamsar değiliz. Ben öyle algıladım.
2024 için kesinlikle karamsar değiliz.
Evet. Peki.
Ben büyüyeceğimizi düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi bir yıl olsun şimdiden diyelim.
Herkese sağlıklı, mutlu bir yıl.
Evet, aynen öyle. Önce sağlık diyelim ve 30 dakikayı burada noktalayalım. Saat 14'te görüşeceğiz. Hoşçakalın.